Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Zekeriya Gündüz. Bugüne kadar ülkemizin farklı şehirlerinden pek çok başarılı okulun tanıtımını yaptım. Eski videolarıma bakarak bunlardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda da Buca İnci-Özer Tırnaklı Fen Lisesi ile karşınızdayım. Sunuma geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir sonraki videoda da tanıtmamı istediğiniz okulun ismini yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca LGS süreci ile ilgili danışmanlık, öğrenci koçluğu veya matematik özel ders talepleriyle ilgili ayrıntılı bilgi almak için açıklama kısmına bıraktığım iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi okulumuzu tanımaya başlayalım. Arkadaşlar, okulumuzun eğitim süresi öncelikle 4 yıl. Hazırlık yok arkadaşlar. Okulumuzun yabancı dili İngilizce. Pansiyon durumuna baktığımızda ise özellikle yatılı okumak isteyen öğrencilerimiz için hem kız öğrenciler hem de erkek öğrenciler için yatılı imkanı bulunmaktadır. Buca İnci-Özer Tırnaklı Fen Lisesi, Buca Fen Lisesi olarak eğitim öğretime Baltacı Köşkü olarak bilinen binada başlamıştır arkadaşlar. Baltacı Köşkü Buca'nın en eski yapıtlarından birisidir. Köşk 1863'te Abdülaziz'in İzmir'e gelişinde Buca'da kaldığı yerdir. 1930'lu yıllardan bu yana köşk okul olarak kullanılmaktadır arkadaşlar. Köşk 1930 yılında Buca Ortaokulu olmuş. Asıl konak yatılı öğrenci yurdu, yanındaki küçük yapılarda müsamere salonu olarak kullanılmıştır. Arkadaşlar, Baltacı Köşkü 1966 yılında Buca Lisesi'ne dönüştürüldü. Ünlü Baltacı Köşkü 2008-2009 eğitim ve öğretim yılında Buca Fen Lisesi'ne dönüştürülmüştür. 2013-2014 eğitim öğretim yılında okul bahçesine yapılan yeni binasına taşınan okulumuzun adı Buca İnci-Özer Tırnaklı Fen Lisesi olarak değiştirilmiştir. Arkadaşlar, yıllara göre okulun kontenjanına baktığımızda 2018 ve 2019 yıllarında 90 öğrencilik bir kontenjan var. 2020 yılında kontenjanımız 102 öğrenciye çıkarken 2021 yılında kontenjanımız yine 90 öğrenciye düşmüş oldu.
Arkadaşlar okulun fiziki şartlarına baktığımızda 1 adet konferans salonu, 3 adet fen bilgisi laboratuvarı, 1 adet kütüphane olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar en önemli meselelerimizden bir tanesi okulumuzun YKS yani üniversite başarısına baktığımızda birinci grafiğimizde dikkat edelim, üniversitelere göre yerleştirme sayıları var arkadaşlar. ODTÜ 14 öğrenci, İTÜ 7, Boğaziçi, Hacettepe yine 7'şer öğrenciyle devam ediyor. Ege ve 9 Eylül üniversitelerine 5'er öğrenci, İstanbul Üniversitesi ve Muğla Üniversitelerine arkadaşlar 4 öğrenci ve devamında liste bu şekilde uzayıp gidiyor. İkinci grafiğimizde ise öğrencilerimizin daha çok tercih ettikleri arkadaşlar bölümler var karşımızda. Öğrencilerimizin çok büyük bir kısmının tıp fakültesine, arkasından mühendislik fakülteleriyle devam ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Ve en önemli meselelerden bir tanesi özellikle tercih sürecinde çok dikkat etmemiz gereken durum arkadaşlar. Okulumuzun yıllara göre taban puanları ve yüzdelik dilimleri. İlk olarak taban puanlara bakacak olursak arkadaşlar 2017 yılından itibaren 495 puan. 2018 yılında ciddi bir düşüş var karşımızda. 436 puana kadar arkadaşlar puanımız düşüyor. Ama bu bizi aldatmasın arkadaşlar. 2018 yılı LGS sınavının ilk yılıydı. Ülkemizdeki tüm okullarda çok ciddi bir puan düşüşü olmuştu. Doğal olarak okulumuz da bu süreçten etkilenmiş oldu. Puanımız 436'ya düştü. Fakat hemen bir yıl sonra arkadaşlar 2019 LGS'de taban puanımız 486 puana, 2020'de 475 puan ve 2021 yılında da taban puan olarak 465 puan arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Biraz önce ifade ettiğim gibi özellikle tercih sürecinde lütfen arkadaşlar okulların taban puanlarına odaklanmayalım. Burada bizim için önemli olan durum yüzdelik dilimler. Şimdi yüzdelik dilimlere baktığımızda 2017 yılında 0,53'lük bir yüzdelik dilim var arkadaşlar. Dikkat edelim, 2018 yılında çok ciddi bir puan düşüşü, yaklaşık 60 puanlık bir düşüş vardı. Ama yüzdelik dilimlerde öyle çok ciddi bir oynama olmamış. 0,61, 2019 yılı 0,57, 2020 yılı 0,38, en yüksek arkadaşlar yüzdelik dilim burada karşımıza çıkıyor. Ve 2021 yılında da 0,52'lik yüzdelik dilimle arkadaşlar okulumuz öğrencilerini aldı. Bu okulu düşünen öğrenciler için hedef olarak yüzdelik dilimin yaklaşık olarak 0,50'lerde olduğunu söyleyebiliriz.
Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese başarılar. Hoşça kalın.